Ne? E dedik zaten enerji verimliliği. Enerjiyi korumak için yapıyorum. Peki sadece enerji verimliliğinin bir tane e, kopya çıktı. Başka tahmini olan var mı? Termal yalıtımdan şunları beklemeliyiz diye. Güzel. Teşekkür ederim katkınız için. Yoğuşma kontrolü, şimdi güvenliğe geleceğim. Yoğuşma kontrolü. E, yoğuşmada şeyi düşünebiliriz. Sıcak havalarda elimize buz gibi bir tane su aldık. Hemen dışı yoğuşmaya başlar. Niye? Çünkü oradaki o sıcaklıktaki havanın taşıyabileceği maksimum su buharı sınırlı. Dolayısıyla havayı bir anda soğuttuğum zaman yoğuşma yapmaya başlıyor. Benim soğuk hatlarımda dışarı ortam sıcaksa yoğuşma yapabilir. Dolayısıyla ben yoğuşmaya karşı da önlem almam lazım enerji verimliliğinin yanı sıra. Yoğuşmaya bağlı yine iç ortam hava kalitesi. Benim içeride kullandığım yalıtım, örneğin bir ameliyathane yapıyorum. Ortama çok fazla partikül salıyorsa veya yoğuşmayla beraber içerisinde küf, mantar, bakteri biriktiriyorsa ben bunu steril alanlarda kullanamam. Dolayısıyla aslında uzun ömürlü de olması lazım. Binayı yapıyoruz. Belki elli sene, belki yüz sene kullanacağız. Yoğuşmadan kaynaklı veya başka nedenlerden kaynaklı yalıtım ve hat paslanır, bozulursa işlevini yerine getirememiş olacak. Uzun ömürlü olmasını da istiyor olmam lazım. Ve son olarak dediğiniz gibi güvenlik. Güvenlikte de aslında en temel yangın güvenliği neden? Çünkü damar diyoruz mekanik tesisatta, tüm vücuda yayılıyor. Şimdi en ufak bir kaçakta aslında alevi alıp yürütüp diğer mahallelere geçirebilir ki bunu da ilerleyen slaytlarda konuşacağız. Dolayısıyla aslında evet, enerji verimliliği çok önemli ama enerji verimliliğini sağlarken diğer değişkenleri göz ardı etmeden tercih yapıyor olmamız lazım. Mühendisliğini bu şekilde yapmamız lazım. Böyle baktığımız zaman aslında bu yapı fiziği konusu multidisipliner bir hale geliyor. Birçok şeyi içinde barındırıyor. Şimdi ilk olarak enerji verimliliğine bakalım. Konunun teknik detaylarına çok girmeyeceğim. Zaten çok kıymetli hocalarımız size burada tüm teknik detayları veriyor. Daha çok e, pratikler üzerinden ilerlemeye çalışacağım. Şimdi bu yalıtılmamış bir borudan e, termal kamera görüntüsü. E, görüyorsunuz yani ne kadar ciddi ısı kaçağı var. Şimdi biz bunun enerji verimini nasıl hesaplıyoruz? Alman standardımız var, I S O standardı, e, Japon standardı, İngiliz standardı, Amerikan standartları. Bu standartlarından birine göre hesaplama yapabiliriz. Hesap detaylarına girmeyeceğim. Birazdan nedenini de göstereceğim. Biz ülkemizde genelde I S O standart, genelde değil, e, çok çok e, çoğu durumda I S O standartlarını kullanıyoruz. Peki biz neyi hesaplayabiliriz? Hatta yoğuşma olur mu olmaz mı bunu hesaplayabiliriz.
Dış yüzey sıcaklığını hesaplayabilirim. Bu nerede önemli? Örneğin bir hattım var iki yüz derece ama şuradan geçiyor, yanından insan geçecek. İnsan dokunduğu anda elini yakabileceği için dış yüzey sıcaklığını örnek veriyorum elli dereceye indirmemiz ya da seksen derece indirmemiz gerekebilir. Dış yüzey sıcaklığına o yüzden bakabilirim. Isı kaybı kazancı enerji verimliliği için çok önemli. Belli bir düzeyde tutmam gerekiyor ısı kaybını veya kazancını sıfırlamak çok kolay değil. Hareketli akışkanın sıcaklık değişimi, bir yerden bir yere hattı, sıcak bir hattı götürüyorum. Gidene kadar ne kadar ısı kaybı yaşayacağım, ne kadar sıcaklık değişimi olacak, bu çok kritik. Özellikle ısıtma ve soğutma hatlarında çok dikkat edilen bir şey. Sabit akışkanın sıcaklık değişimi. Bu şu noktada önemli. İşte geçen bir tane projemiz vardı. E, yurt dışında kayak merkezi. E, pompa dairesinden otele ısıtma hattı götürüyorlar. Ama sirkülasyon hattı kullanılmadığı zaman duracak. Kayak merkezi dağın tepesinde ısı kaybından sıfır derecenin altına düşebilir. Hatta artı dörtten sonra e, hacmi artmaya başlıyor. Donabilir. Donmasının engellenmesi lazım. Donarsa bir daha zaten genleşmeden dolayı ciddi sıkıntılar yaşayacak. O yüzden sabit akışkan sıcaklık değişimine de bakabiliyoruz. Projesine göre dondurma süresi de donması için kaç saat geç, geçmesi gerekiyor. Bu da yine aynı şekilde hesaplanabiliyor. Veya hiçbir şey bilmiyorum, ben ekonomik kalınlık hesaplamak istiyorum derseniz tüm parametreleri değerlendirerek ekonomik kalınlık hesaplayabiliriz. Ne gibi nesneler? İşte borular, kanallar, e, kaplar, cihazlar, duvarlar, bu gibi yerlerde hesaplama yapıyoruz. Neden detayına girmiyorum? Çünkü şuradakilerim girdilerim. üç, dört, beş, dokuz tane değişkenim var. Bu dokuz tane değişkene göre ben tüm bu hesapları yapıyorum. Örneğin ortam sıcaklığının artması yoğuşmadan kaynaklı minimum yalıtım kalınlığını düşür, artırırken hareketli akışkanın sıcaklık değişimindeki minimum yalıtım kalınlığını düşürüyor. Yani bunlar kendi aralarında doğru orantılı da çalışmıyor. Yani yoğuşmayı engellemek için örnek veriyorum on dokuz milim minimum yalıtım kalınlığı kullanmam lazım. Ama hareketli akışkan sıcaklık değişimi için minimum on üç kullanmam gerekebilir. Dolayısıyla aslında en minimum almak için yoğuşmadan gitmem gerekiyor. Çok fazla girdi var, çok fazla hesap var. O yüzden detayına girmiyorum. Zaten bunlar e, paket programlarla da çözülebiliyor. Kaldı ki zaten burada e, bu anlamda en güzel bilgiyi hocalarımızdan alıyorsunuz. Yine bir sorunuz olursa ben e, yardımcı olmaya çalışırım. Sadece burada enerji verimliliği anlamında şunu söyleyebilirim. E, biliyorsunuz malzemelerin veya e, elementlerin, kesitteki elementlerin ısı iletkenlik katsayısına göre enerji verimliliği hesaplıyoruz ve genelde tek bir değer görüyoruz aslında. Realite bundan daha farklı. Malzemelerin ısıl iletkenlik performansları, ısı iletkenlik katsayıları sıcaklığa göre değişen bir şey. Yani bir malzemenin beş yüz derecedeki ısı iletkenlik katsayısı ile eksi otuzdaki aynı değil. Dolayısıyla biz tasarımı yaparken hattın sıcaklığını, ortam sıcaklığını bilmeliyiz ki o sıcaklık altında malzeme nasıl bir performans gösteriyor, ona göre bir hesap yapmamız gerekiyor. Enerji verimliliği aslında bu. Elimde ısı iletkenlik katsayım var. Malzemenin kalınlığı var. Ortam şartım belli. Nemim belli. Rüzgar var mı yok mu o belli. Bunların hepsini harmanlayıp bir yalıtım kalınlığı hesaplıyorum. Isı kaybını veya kazancını minimum düzeyde, istediğim düzeyde tutmak için. Peki ne gibi malzemeler kullanılıyor? Yani çok fazla malzeme kullanılıyor. Özellikle Türkiye'de mekanik e, tesisatta çoğunlukla kullanılan malzemeleri e, burada özetlemeye çalıştım. Açık gözenekli yalıtım malzemeleri var. Taş yünü, cam yünü, seramik yünü gibi. Bunlar e, bildiğimiz işte taş yünü üretim prosesini gördüm. E, pamuk şeker yapımını hatırlarsınız. Böyle şeker taneleri etrafında döner, ısınır, ısınınca lifleşir. Aynı, hiçbir fark yok prosesin. Taş taneleri, bazaltlar alınıyor, sıcaklıkta döne döne lif haline geliyor ve birleştiriliyor yapıştırıcıyla. Dolayısıyla bu yüzden açık gözenekli diyorum. Seramik yünü ve cam yünü de benzer. Kapalı gözenekli malzemeler var bir de. Bu kapalı gözenekli elastomerik, kauçuk köpüğü, polietilen köpük gibi daha çok şişirilmiş. Kapalı gözenekli dememiş sebebi şu: hücre hücredir. İçi hava dolu hücre hücre malzemelerdir. Bunlar kapalı gözenekli olarak geçer. Tabii kalsiyum silikat, fenolik köpük vesaire, cam köpüğü, çok fazla malzeme var ama mekanik tesisatta en çok karşılaştığımız malzemeler bunlar. Diyelim ve tamam, enerji verimliliğini sağladık. Nasıl sağlayacağımızı bulduk. Isı iletkenlik katsayısı kalınlığa bağlı hesabımızı yaptık. Bir e, ısı kaybı kazancını belirledik. Enerji verimliliğini çözdük. Peki, yoğuşma, iç ortam hava kalitesi, uzun ömür. Bunu da sağlaması lazım. Şimdi buradaki hikayemizin ondan biraz bahsedelim. Şimdi yoğuşma, yoğuşmaya maruz kalmış bir mekanik tesisatın görseli bu. Şimdi konuştuk, niye oluyor? Soğuk hat, sıcak ortam gelip soğuk ortamda daha fazla su buharı taşıyamadığı için o sıcaklıktaki hava yoğuşmaya başlıyor ve içerisindeki su buharını aslında e, sıvıya dönüştürmeye başlıyor. Dolayısıyla soğuk bir hattım varsa sıcak ortamda çalışan yoğuşma riskiyle karşı karşıyayım demektir.
Şimdi yoğuşmayla ne olur? Bir, artık yalıtım işlevini yitirir, enerji kayıpları artar. İkincisi, hat üzerinde yoğuşma oluşuyor ve görüyorsunuz e, küf, mantar, bakteri oluşumuna neden olabilir. E, belki metrolarda görmüşsünüzdür. Bir tane metroda benim dikkatimi çekmişti. Asma tavandan sökülmüş, yoğuşmadan kaynaklı aşağı doğru sarkmış bir hat görmüştüm. E, bu olabilir. Bakım maliyeti artar. Yani siz yaptığınız üç sene sonra yoğuştu, hatta üç seneyi beklemeden e, bir tane Gürcistan'da otel projesi e, doğru bir uygulama yapmamışlar. Yoğuşma olmuş. Ne kadar geçmiş? Bir seneydi galiba. Belki bir senede bile değil, evet. Yani çok hızlı bir sürede aslında hat yoğuşmaya başladığı için e, harcanan tüm para ve emek boşa gitti. Tekrar hattı söküp hattı yeniden yapıp tekrar izolasyonunu yeniden yapmaları gerekiyor. E, bunlar ciddi zaman ve e, maliyet kayıpları aslında. Bundan kaçınmamız gerekiyor. Ve aslında ben malzemeyi niye kullanıyorum? Yalıtım sağlamak için. Yalıtım verimliliğini düşürüyorum. O da çok istemediğimiz bir şey. Sonuç olarak bunların hepsini belli bir matematiğe dayandırarak yapmaya çalışıyoruz ki istediğimizi elde edelim. Peki bazen şunlar oluyor. E, açık gözenek, işte bu bunun aslında sebebi şu. Açık gözenekli malzeme kullanırsam ben havadaki su buharı gelip açık gözeneklerin arasından difüze olup hattın yüzeyine kadar geliyor. Dolayısıyla bizim bu malzemelerde kullandığımız bir e, terim var. Terim de demeyeyim yani bir standarda göre ölçüm sonucu su buharı difüzyon direnci. Bir malzemenin su buharının kendi içerisinden geçmesine ne kadar direnç gösterdiğini ifade eder. Yani mü diyoruz. Mü yedi bin. Ne demek? Katsayı, birimsiz bir katsayı. yedi bin birim kadar su buharının difüzyonuna direnç gösterir. Bir de açık gözenekli malzemelerimiz var. Bir. Yani su buharı içerisinden difüze olabilir demek. Şimdi eğer benim malzemem su buharının difüzyonuna izin veriyorsa, direnç göstermiyorsa su buharı yalıtımın gözeneklerinden geçip hattın yüzeyinde bunları oluşturuyor. Şimdi bazen şunlarla karşılaşıyoruz. E tamam, ben açık gözenekli kullanayım, etrafını kapatayım. Olur mu? Etrafını sızdırmaz hale getireyim dedi, kapatayım dedi, işte bir şeyle sarayım dedi. Mümkün mü böyle bir şey yapmak sizce? Su buharına geçmesini engellemek için. Hı? Güzel, evet. Yani inceleyecek, yalıtım kaybı oluşacak aslında bir noktada. Diğer bir noktada da şantiyede hiçbir şey aslında bizim kağıt üzerinde gördüğümüz gibi olmuyor. Ya biz kağıt üzerinde evet her şeyi Tasarlıyoruz, düşünüyoruz ama e, şantiyede e, yani neler nelerle karşılaşıyoruz gerçekten. Yani bir e, yapım yöntemi hazırlıyoruz. Şantiyede o yapım yönteminin tam tersini yapıyorlar. Yani nasıl tam tersini yapmaya başarabiliriz? Yanlış bile değil. Yani doğruyu tersinden yapmak da kolay bir şey değil. Gerçekten bunlarla karşılaşıyoruz. Dolayısıyla şantiye ortamında aslında bizim öngörmediğimiz çok fazla şey oluyor. Şimdi bununla ilgili bir e, test yapılmış. Çok enteresan bir test. O yüzden bunu paylaşmak istedim. Şimdi kapalı gözenekli bir malzeme alınmış. Açık gözenekli ama kaplama yapılmış. Su buharının difüzyonunu engellemek için bir malzeme alınmış. Bir tane de dış yüzeyi kapalı gözenekli ama malzemenin içerisi kapalı gözenekli olmayan bir malzemeyi almışlar. Şöyle bir test düzeneği oluşturmuşlar. Herhangi bir hasar yok. Laboratuvar ortamında çok doğru, çok güzel hazırlanmış bir e, test düzeneği. iki nokta sekiz metre uzunluğundaydı yanlış hatırlamıyorsam. Aynı düzenekten bir tane daha oluşturmuşlar. Bu sefer de demişler ki şantiye ortamında imalat yapılırken birisi alır çekici vurur deler. Başka bir şey olur delinir. Forklift geçer, çarpar, oradaki bütünlüğü bozar. Böyle bir durum olduğu zaman aslında nasıl bir karşılaştırma yapabiliriz, nasıl bir sonuçla karşılaşabiliriz diye bir test yapmışlar. Evet, iki nokta sekiz metreymiş. Hasarlı olan sağ taraftaki hatta iki nokta sekiz metre uzunluğundaki hattın orta noktasından beş milim çapında iki tane delik açılmış. Sağından ve solundan. Sonra e, otuz üç gün süreyle yüzde elli beş bağıl nemle bir test yapılmış. Düzenekler bunlar. Burada malzemenin ne kadar su buharına direnç gösterdiği, difüzyonuna direnç gösterdiği ölçülmüş. Ölçüm sonuçları şu: kapalı hücreli malzemeler zaten hücre hücre olduğu için hasar alsa bile altındaki hücre yine kapalı hücreli olduğu için iletmiyor. Yani su buharı difüzyonu, yani difüzyon direnci düşmüyor demek. Ee, diğer bir malzeme dış yüzeyi kapalı gözenekli ama içerisi hücre hücre değil. Onda en ufak bir hasarda su buharı difüzyon direnci çok düşmüş. Açık gözenekli bir malzeme, evet kaplama yapıldığında ha, e, herhangi bir hasar almadığında harika ama en ufak bir hasarda hiç kaplama yapılmamış gibi bir e, durum söz konusu. Bu enteresan bir test. E, bunu gördüğüm zaman ben çok heyecanlanmıştım. Yani bu tarz testler gerçekten sahada neyle karşılaştığımızı bize gösteriyor aslında en ufak hatalarda.
Davutpaşa'da başımıza gelmişti. İzolasyon malzemelerini kargalar parçalıyor. Oluyor mu?
Çok oluyor hocam. O yüzden e, dış ortamda kullanılan izolasyon malzemelerinin kaplamalarını mekanik direnci çok yüksek seçmeye çalışıyoruz ki kuş gagalaması, karga parçalamasına karşı önlem almış olalım diye. Evet, maalesef öyle durumlar çok oluyor.
Peki. Ve son olarak yangın güvenliği. Yangın neden önemli? Ee, dediğim gibi yani damar gibi her yeri sarıyor. Eğer benim kullandığım sadece yalıtım malzemesi değil, mekanik tesisatın borusu da, bazı mekanik tesisatın boruları çelik olur. Zaten çelik e, belli sıcaklığa kadar dayanıyor, alevi ilerletmiyor, yanmaz bir malzeme. Ama plastik borular var. Plastik boru alevi ilerletiyorsa yaktığım yerden alev alıp diğer odanın sonunda görmem çok kısa bir süre. Aynı şey yalıtım için de geçerli. Belli bir yangın dayanımına sahip olması lazım. Alevi ilerletmemesi lazım ki binada yangın güvenliğini sağlayabilirim.